Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz gibi evimdeyim. Ee, bugün günlerden salı. Aynen salı. Çünkü dün vlog çekmemiştim. O yüzden bir an düşündüm. Ee, sabah uyandım, duşumu aldım, bir kendime geldim. Ee, Zeyd Mirza şu an e, öğle uykusunda e, yatıyor. Birazdan ama uyanır belki, bakalım. Onun öncesinden kahvaltı yapmak istiyorum. Daha yapmadım çünkü saat bire geliyor. Um, neden nefes nefese kaldım şu an bilmiyorum. Her neyse, e, videomu başlatmadan önce hepinize çok teşekkür etmek istiyorum doğum günü mesajlarınız için. E, hepinize maalesef ki dönemedim. O yüzden buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten iyi ki varsınız. Beni çok mutlu ediyorsunuz e, bu güzel mesajlarınızla. Bu şekilde arkadaşlar, e, Paris vloglarımız da sona erdi böylelikle. E, onun dışında işte evde artık yine devam çekeceğim. Sonra e, misafirim falan gelecek. Onları da tabii sizlere çekeceğim. Mesela bu hafta sonu misafirim var. Ondan iki gün sonra tekrar bir misafirim var. Misafir videolarda çünkü bayağı seviliyor yani, istiyorsunuz bir de hazırlıkları falan çekeyim diye. Onu yapacağım. Ee, bir de başka ne oldu? Ha, dün e, akşam da, yani dün pazartesiydi. Salzburg'dan benim bir arkadaşım geldi bize, Rüveyda. E, çocukluktan beri zaten hani birlikte büyüdük, aynı e, mahalledeydik. Annelerimiz de en iyi arkadaş bu arada. O bize geldi çünkü e, seminarı var. E, bilmiyorum Türkçeden de mi seminer, toplantı gibi bir şey, işle ilgili, okuluyla ilgili. O yüzden e, üç gün burada olacak. Ve aşısı olmadığı için hani yeni kurallar çıktı pazartesiden itibaren. Hiçbir şekilde ne otel e, alıyor ne bir yer kiralayabildi. O yüzden ben de dedim ki bizde gel kal, hani sonuçta yabancı değil. O da dün bize geldi işte. Şu an evde yok ama e, seminarına gitti sabah sekizde ve akşam gelecek. Yani üç gün boyunca böyle olacak. Sabah gidip akşam gelecek. E, Perşembeye kadar bende olacak. Öyle, bu arada dün de Zeyd Mirza'ya hediye getirmiş sağ olsun. Size onu da gösteririm. Gerçekten çok tatlı bir takım. Hatta zaten burada direkt bence göstereyim. Bu arada oturma odası biraz karanlık diye ışık çok kötü gerçekten. Aşırı tatlı arkadaşlar. Bu e, takım zaten benim bayağı hoşuma gidiyordu. O da almış Zeyd Mirza'ya. Şöyle bu altı. Şunun tatlılığına bakın ya, ayıcıklı. Tam Zeyd Mirza'ya göre. Bu da üstü, böyle ikili bir takım. seksen altı beden almış ama aynı doksan iki gibi duruyor. Yani bu bir aya falan Zeyd Mirza'ya tam olur bence. Ondan sonra da şöyle bir tane daha e, yumuş yumuş bir kazak getirmiş. Bunu da sizlere göstereyim. Aşırı tatlı değil mi? Gerçekten çok yumuşak. Böyle şeylere zaten çok bayılıyorum. Bunları getirmiş sağ olsun. Hani gerek yoktu.
Öyle. Ee, onun dışında işte e, Zeyd Mirza'nın odası var. Oraya döşek koyduk. Orada kendine uyudu. Hani e, kendisi de rahat etmesi açısından. Böyle. Bunlar da zaten etiketini sökeceğim ve makineye atacağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu da benim en tuhaf kahvaltılarımdan biri. Aslında kahvaltılık saat de kalmadı. Yani saat şu an e, bire geliyor. Kendime şöyle bir tabak hazırladım. Hiç sorgulamayın bunu. Çiğ köfte yiyeceğim resmen. Ama canım çekti. Dün şöyle sipariş vermiştim. Çiğ köfte sushi e, olarak geçiyor. Böyle dürüm halinde kesiyorlar. Tadı gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka deneyin. Viyana'da e, A E çiğ köftecisinden aldım. Ondan sonra şöyle bir dilim ekmeğim var. Yanına da domates doğradım ve bir bardak elma suyu. Evet, şimdi diyorsunuzdur bu nasıl bir mide? Nasıl yiyeceksin bunu sabah sabah? Ama ben yerim. Gerçekten yemek yemeyi zaten çok seviyorum. Hele ki söz konusu böyle e, çiğ köfte ise asla kendim tutamam. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. O zaman bana afiyet olsun. Mirzoş Bey, merhabalar. Merhabalar. Niye şaşkın şaşkın bakıyorsun sen? Evet teyzeleri, benim oğlum uykudan uyandı. Şimdi duşunu aldırdım gördüğünüz gibi. Üstünü giydiriyorum. Şöyle şurada tulumu var. Kirlileri de hala orada. Yine e, tuvaletini yapmış ve beline geçirmiş. Ama bu sefer e, büyük tuvaletini değil küçük tuvaletini geçirmiş. Sanırım artık bezleri küçük gelmeye başladı. Çünkü dört numara giydiriyorum ve fark ettim. Son birkaç haftadır öyle sorunlar yaşıyorum. O yüzden beş numaraya geçeceğim. Değil mi balım? Bu arada e, aldığım şu kilotlu çorabı giydirdim ilk defa. Şurası sanki biraz böyle küçük geldi gibime geldi ama burası sıkmıyor yani. altı ve on iki aylık yazıyordu. Ama bir dahaki sefere daha büyüğünü alacağım. Değil mi anneciğim? Şimdi giydirdim çünkü havalar artık soğudu malum. Bir de şu tulumunu giydireceğim ve buraları hani delikli olduğu için üşümesin kuşum. Değil mi balım? Şimdi üstünü giydim, sonra tekrar açalım kamerayı. Benim kuşum. Anneciğim dur. Yemek yemeye hazırlanıyor. Alo, boynun kopacak. Allah'ım meraklı çocuk ya. Senin bu ipek saçlarını yerim. Yemek mi yiyeceksin? Yemek mi yiyeceksin aşkım? Şöyle yemeğini hazırladım. Ama kesin yine yemeyecek arkadaşlar. Dedim zaten iki haftadır hiçbir şey yemiyor ek gıdadan. Ama yine de ben deniyorum. Yapacak bir şey yok. Ee, onun dışında şimdi bir de suyunu getireceğim. Ondan sonra anne sana bir yedirsin. Bakalım yiyecek misin? Bu sefer e, karnabahar ve e, patates var içinde. Bir de tatlı patates. Değil mi? Bakalım tadı değişik, kesin değişik gelecek. Belki yemeyebilir de. Bilmiyorum artık. Dur anneciğim. Kemerini de bağlayalım. Arkadaşlar son duruma bakar mısınız? Hiçbir şekilde yemiyor. Kendisi almak istiyor kaşığı ama onun e, şeyi yemek değil yani. Derdi dişlerini kaşımak.
Değil mi oğlum? Neden yemiyorsun? Yüzünde batırdın. He? Ha Mirzoş? Vallahi ya. Moralim bozuluyor arkadaşlarım. Yemiyor çocuk. Oğluşum. Ama neden yemiyorsun sen? Dişlerin de çıktı yukarıda dört tane. Küçük küçük. <laughs> Ama sıkmayacağım, zorlamayacağım. Sadece dediğim gibi deniyorum. Bir iki kaşık zor yiyor. Onun dışında mamasını içiyor tabii, çok şükür. Ona şükür edelim. Artık kendisi ne zaman isterse o zaman yer. Her çocuk farklı zaten. İlk başladığımda bayağı iyi yiyordu maşallah ama sonradan maalesef bozuldu. Aha düştü annem. Al aşkım. Al. <laughs> Uy yavaş annem yavaş. Ama bak kusarsın. Aa! Kusarsın. Ver anneye. Yeter bu kadar. Hadi yeter bu kadar. Bu kadar şebeklik yeter. Bir de su içelim. Oh. Oh. <laughs> Kızlar bu mumu mutlaka alın ve yakın. O kadar güzel kokuyor ki e, Rüveyda yol üstü bir paya uğramış ve e, bunu almış. Ve dün akşam yaktık. İlk defa böyle yılbaşı e, mumu. Böyle gingerbread, sonra böyle kurabiyeler falan bayağı güzel kokuyor. Tam yılbaşılık. Bilmiyorum ama çok rahatlatıyor insanı, kokusu aşırı güzel kokuyor. Şimdi ben bunu tüm kış boyunca yakarım. <laughs> Biter ve yenisini alırım. Çok güzel. Ee, bir padan almış dediğim gibi, mutlaka deneyin eğer sizler de böyle şeyleri, kokulu mumlar çok seviyorsanız. Ee, bunu yaktım şimdi. Bir de e, camdaki kızı açtım. Son bölüm. Aslında açalı bayağı oluyor da böyle oynuyor kendi kendine. Arada bir bakıyorum zaman buldukça çünkü çamaşır katlayacağım şimdi. O yüzden yine kalkacağım tabii. E, mumumu yaktım. Şurada da bunu gösterdim mi bilmiyorum. Ha göstermiştim aynen. <laughs> Şeyden almıştık ya. Aslında ben almazdım da Akif aldı illa. Yine de güzelmiş yani, baksanıza akşam da yanıyor. Çok tatlı duruyor bence. Evet, bunu şimdi yakmaya gerek yok ama akşam yakıyorum. Böyle o zaman ben şimdi biraz dizi izleyeyim, ondan sonra çamaşır katlayacağım. Evet, saatler sonra saçımı tarayacağım. <laughs> E, havlu sarılıydı. Bir sarayım. E, Zeyd Mirza bu arada uyudu. Ay spreyim nerede? Ay spreyi almışım. <laughs> Spreyi aldım, spreyi arıyorum. Her neyse. Şimdi saçımı tarayacağım. Ee, saat kaç? üçe geliyor herhalde. Aynen. Akif de saat beşte gelecek. Arkadaşım da beşte çıkıyormuş. Yani beş buçuk gibi evde olurlar. Ben de yemek yapacağım da e, ne yemek yapsam diye düşünüyorum aslında. E, dün alışveriş yapmıştım. Tabii vlog çekmediğim için sizler görmediniz de. Um, somon balığı almıştım. Galiba somon balığı yapacağım.
Somon balığı yaparım. Sonra yanına patates, yeşillik her zamanki gibi. Onları yaparım. Yanına belki bir sos da yaparım. Salata yaparım, öyle yeriz yemeğimizi. Öyle yani arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bu arada bir konuya daha değinmek istiyorum. Aşı konusu. Ben aşı olmadım ama Akif oldu. Ve burada e, dünden itibaren bayağı kurallar e, daha da yoğunlaştı yani. Ve e, aşısız olanlar hiçbir yere giremeyecek. Sadece acil alışverişler için e, hani ihtiyaç, ya aynen ihtiyacın için sadece çıkabilirsin. Onun dışında böyle gezme olsun, restoranda yemek olsun, alışveriş merkezleri olsun hiçbir yere girilmiyor. Ve bu şimdi ayın yirmi dördü mü yirmi beşine kadar e, bu kural geçerli. O yüzden benim de aşım yok. Hani sadece alışverişe falan gidebiliyorum. İhtiyaçlarımı almaya gidebiliyorum. Sizlerde nasıl? Mesela sizler nerede kalıyorsunuz ve kurallar nasıl? Veya aşı oldunuz mu? Ee, olmadıysanız olmayı düşünüyor musunuz? Ben gerçekten aşıya baştan beri karşıydım. Ama şu an gerçekten elimizde başka bir çare bırakmıyorlar yani. Şu anda hala olmayı düşünmüyorum. Yani öyle bir şey aklımda yok ama oldu ki kurallar düzelmeyecek. Hep böyle mecburiyet olacak. O zaman artık ne yapalım, mecbur olacağız yani. Hiç istemesem de bilmiyorum ya. Gerçekten nasıl bir dünyadayız anlamış değilim. Bütün kötülükler üst üste geliyor. Allah sonumuzu hayretsin. Sizler ne yaptınız? Yazabilirsiniz. Ben de bakarım. Fikir edinmiş olurum. Sizler de tecrübelerinizi yazarsınız. Böyle. O zaman ben şimdi kapatayım. Sonra tekrar zaten açarım kamerayı. Elimi yıkayayım da. Aynen yemekte görüşürüz bence. Yemek yaparken sizi de yanımda alırım. Sonra görüşürüz. Ay kimler uyanmış kimler. <laughs> Anneciğim ağzını neden öyle yapıyorsun? Zeyt Mirza. <laughs> Arkadaşlar evet ben şimdi e, akşam yemeğini hazırlayacağım. Tabii benim oğluşum uyandı. O yüzden annesini izleyecek. Anneciğim heyecanlanma, bir dur ya. Bir dur. <laughs> Şimdi annesini izleyecek. Dediğim gibi somon balığım vardı. Onu yapayım diyorum. Bayağıdır yapmadım. Tam da zaten üç taneli. Şöyle. Aynen. Bir de patatesimi falan çıkartayım bir saniye. Ay. <laughs> Oh. Şimdi anne yemek yapacak, tamam mı balım? Sen anneyi izleyeceksin ama. Söz mü? Söz mü anneciğim? Anne bak şimdi patates çıkartıyor. Ondan sonra sarımsak da çıkartsın. Değil mi oğluşum? Hey küçük adam. Ne işler peşindesiniz? Ne işler peşindesiniz? <laughs> Allah'ım seni yerim çocuk. Seni yerim çocuk. Bir de soğan çıkartalım. Soğansız da tabii olmaz. Şöyle soğanımız da var. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Pişirme kağıdı sereceğim. Değil mi oğluşum? Açık bir tane vardı sanki. Göremiyorum. Neyse. Şöyle bir. Aşkım. Şimdi bunu pişirme kağıdımı şöyle koydum. Ee, balıklarımı açacağım. Güzelce bir limonlayacağım. Tuzlayacağım. Karabiber. Ama ilk başta bence patatesleri yapalım. Aynen. Patatesleri baharatlamak için şöyle bir kap alacağım. Şu yeter diye düşünüyorum. İlk başta bir soyalım patatesleri, değil mi? Değil mi oğlum? Soyalım mı patatesleri? Hadi bakalım. Güzelce soyalım, doğrayalım, sonra baharatlayalım. Evet arkadaşlar, patateslerimi bu sefer böyle küp küp doğradım. Yuvarlak doğramadım. Şimdi üzerinden sıvı yağ gezdiriyorum. Ondan sonra şöyle baharatlarım var. Tabii tuz. Ondan sonra karabiber var. Kırmızı toz biber. Ve vegeta olmazsa olmaz. <laughs> Bunları karıştıracağım. Hatta yeşil bir baharatım vardı. Şu an Türkçesini unuttum. Neyse. Bunları bir güzel karıştıracağım. Tepsime dökeceğim. Balığımı da marine edeceğim. Sadece tuz, karabiber, limon. Bir de ne koyacaktım? Etrafına işte soğan ve sarımsak falan koyacağım. Güzel tat veriyor. Bu şekilde sonucunu gösteririm. Evet arkadaşlar, yemeğimi şimdi böylece fırına süreceğim. Bir güzel baharatladım. Üzerine e, soğan ve Sarımsak serpiştirdim. Hani güzel e, tadını versin diye. Şimdi bunu böylece fırına sürüyorum. Ondan sonra da hemen e, mantarlı sosumu yapmaya geçiyorum. Çünkü mantarlı sos bu balığın yanına gerçekten çok yakışıyor. O yüzden onu yapacağım. Ve e, yanına da ya brokoli haşlarım ya da böyle küçük sebzeler var. Onları e, tavada kızartırım. Öyle ve salata yapacağım sonra zaten. Ve akşam yemeğimiz hazır. Bu şekilde koydum. Maalesef sunum biraz aceleye geldi ve kötü duruyor. Ama bakalım, umarım tadı güzeldir. Şöyle salatamız da var. Arkadaşım da geldi. O zaman bize afiyet olsun. Evet, biz yemeğimizi yedik. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Ee, şimdi videoyu kapatacağım çünkü arkadaşım e, içeride. O zaten evde yokken genelde çekim yaptım. Şimdi ondan tabii sohbet edeceğiz. Ee, gelirken pasta almış, pasta yeriz. Öyle Netflix izleriz yani. Konuşacak da zaten çok şey birikiyor insan birbirini hani görmeyince. O zaman burada şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.